Rastlantı sonucu eline geçirdiği bir kitapla satrancın inceliklerini öğrenerek bu oyunu bir tutkuya dönüştüren ve giderek bu tutkusu yüzünden beyin hummasına yakalanan Doktor B'nin öyküsüdür görünüşte satranç. Ama derinlerde bir veda mektubudur aslında. Stefan Zweig'ın Brezilya'da sürgündeyken yazdığı ve Şubat 1442'deki intiharından birkaç ay önce tamamladığı Satranç, Avrupa kültürünün nasyonel sosyalist tehlike altında yok oluşuna işaret eder. Avrupa kültürüne elveda derken yaşama da veda etmeyi seçen Zweig'ın son yapıtı Satranç, gerilimli kurgusu ve kahramanın ruhsal gelgitlerinin işlendiği dokusuyla kısa ama her bakımdan etkileyici, olağanüstü uzun bir öyküdür. Satranç, Stefan Zweig'ın bir nevi dünyaya vedası niteliğindedir. Ölmeden önce yazdığı son eser olan Satranç, farklı bir dünyanın kapılarını aralıyor bizlere. Kitap, iki arkadaşın New York'tan Buenos Aires'e giden bir gemiye binmesiyle başlar. Gemide gazeteciler de vardır çünkü dünya satranç şampiyonu Mirko Zentovic de bir turnuva için Buenos Aires'e gitmektedir. Mirko, küçük yaşlarda anlama, konuşma gibi birçok konuda zorluk çekmiş bir köylüdür aslında. Küçüklüğünde rahip olan babası ve arkadaşının her akşam oynadığı 3 el satranç müsabakalarını düzenli olarak izleyerek satranç öğrenmiştir. Bir akşam babasının işi çıkıp da arkadaşıyla oynadığı satranç yarım kalınca Mirko babasının yerine oyuna girerek o eli ve devamındaki iki eli daha kazanır. Babası buna çok şaşırır ve devamında şehirdeki satranç kulübüne giderek yeteneğini herkese gösterirler. Böylece büyük bir şöhrete ulaşan Mirko en sonunda da dünya şampiyonu olarak şöhretini zirveye ulaştırır. Fakat satranç oyunu bitip de masadan kalkınca çevresindekilere küçüklüğündeki aptal bakışlarla bakmakta ve gazetecilere saçma ve anlamsız yanıtlar vermektedir. Bu nedenle gazetecilerle veya çevresindeki insanlarla satranç dışında hiç konuşmamaktadır. Gün geçtikçe gemideki yolcular arasında bir satranç şampiyonu olduğu duyulmaya başlar. Bunu duyan milyoner petrol zengini olan McCorner, Zentoviç'e para karşılığı bir el satranç oynamayı teklif eder. Zentoviç ise bu teklifi seve seve kabul eder. Fakat Zentoviç'e karşı o sırada orada bulunan tüm satranç meraklıları birlikte oynayacaktır. Hamle sırası rakiplerine geldiğinde Zentoviç salonun alt başındaki masaya gidip oturuyor. Hamle sırası kendisine geldiğinde ise ayakta bir saniye bile duraksamadan hamlesini yapıyordur. Sonunda yalnızca 42. hamlede rakiplerini mat eder. Fakat yenilgiyi hazmedemeyen McCorner, Zentoviç'e bir el daha teklif eder. Yeniden yenilgiye doğru giderlerken beklenmedik biri çıka gelir. Yapacakları hamlenin yanlış olduğunu, eğer bu hamleyi yaparlarsa birkaç hamle sonra yenileceklerini söyleyerek doğru hamleyi yapmalarını sağlar. Bu her hamlede böylece devam eder ve sonunda Zentoviç ile berabere kalırlar.
Buna oldukça şaşırır ve sevinirler. McCorner adının Doktor B olduğunu öğrendikleri dostlarına bir el tek başına Zentoviç ile oynamasını, parasını kendinin ödeyeceğini söyler. Fakat ne var ki Doktor B oyun biter bitmez utangaç ve pişman bir hale bürünür. Bunun imkansız olduğunu, 25 yıldır hiç satranç oynamadığını söyleyerek oradan ayrılır. Doktor B'nin Zentoviç'i yenmesini isteyen McCorner ve diğerleri aralarından birini Doktor B'yi ikna etmek üzere güverteye gönderirler. Doktor B de bunu yapamayacağını söyler ve hikayesini anlatmaya başlar. Seneler önce babasıyla bir avukatlık bürosu işletirken hükümetten gizli işler yaptığı gerekçesiyle tutuklanır. Fakat hapise atılmak yerine içinde yalnızca bir koltuk, bir dolap ve bir leğen, küçük parmaklıklı bir pencere olan küçük ve alçak tavanlı bir odada tutulur. Başlarda bir sıkıntı yaşamasa da zamanla saati ve zamanı bilmeyerek yemeğini getirip götürmek dışında hiçbir şey yapmayan ve kendisiyle tek kelime dahi konuşmayan bir gardiyanı görerek ve zamanın artık tüm ayrıntılarını ezberlediği pencereden görülen duvarı izleyerek tüm beyin fonksiyonlarını yitirmeye başlar. Zaman zaman sorguya götürülmektedir ve hiçbir iş görmediğinden gittikçe zayıflayan beyni ve düşünce gücüyle sorgu sırasında ağzından bir şey kaçırmamak için büyük bir çaba harcamaktadır. Bir gün sorgu için beklediği odadaki askıda duran bir asker montunun içinde bir kitap görür ve onu çalar. Çok mutludur. Zira geçen onca zamandan sonra ilk defa beynini çalıştıracak bir aktivitesi olmuştur. Hücresine geldiğinde kitabı açar ve onun bir satranç oyunları kitabı olduğunu görür. Başta hayal kırıklığına uğrasa da sonraları ekmek içinden yaptığı taşları ve satranç tahtası olarak kullandığı kareli yatak örtüsüyle kitaptaki tüm oyunları oynamaya başlar. Zamanla tahta ve taşlarla da ihtiyaç duymadan zihniden satranç oynamaya başlar. Fakat bir süre sonra bu bir saplantı haline almaya başlar. Tüm zamanını uyku dahil satranç oynayarak geçirmeye ve kendi kendisiyle oynamaya başlar. Lakin bu kez de kendi kendiyle oynarken yenildiğinde kendine kızmaya başlar. Oynarken gereğinden fazla heyecanlanmaktadır. Bir seferinde yine kendine karşı kaybedince sinir krizi geçirir ve eliyle camı kırarak elini keser. Sonra da hastaneye kaldırılır. Doktorun onu soyadını tanıması sebebiyle onu bir şekilde oradan çıkarır. Artık özgürdür. Fakat bir daha satranç oynamamaya kararlıdır. Ta ki gemideki karşılaşmaya dek. Hikayenin sonunda Zentoviç ile bir el daha oynamayı kabul eder. Ertesi gün ilk elde Zentoviç yenileceğini anlayınca pes eder ve Doktor B bir el daha ister. Fakat yine gereğinden fazla heyecanlanmaya başlamıştır. En sonunda sinir krizi tekrar nüksetmeye başlayınca kendine gelir ve oyunu bırakır. Masada Zentoviç'i satranç taşları ile baş başa bırakmıştır.
Stefan Zweig bu kitabında bitirinceye kadar elinizden bırakmayacağınız uzun bir öyküyle baş başa bırakıyor bizleri.